Arkadaşlar biz bugün Pamuk Paşa ile parka geldik. Bu güzel parkta oynayacağız. Bakalım hangi maceralarımız olacak. Başlayalım. Pamuk Paşa, ne yapıyorsun anneciğim?
Teyze.
Kayacak mısın? Tamam. Hadi geç bakayım.
Bu ne?
He? Orası onun köşesiymiş anneciğim. Arkadaşlar burası böyle güzel bir park. Değişik. Pamuk Paşa hangisinden kayacaksın anneciğim? Buradan aralardan geçelim arkadaşlar. Dikkatli olalım. Dikkatli. Ay ay. Yavaş oğlum. Geç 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 geç. Arkadaşlar buradan da geçiyoruz. Bakalım. Ay ben de mi geçeceğim buradan? Bekle beni.
Aa, bu kocaman.
Buradaki sarı kaydıraktan kayacağız arkadaşlar. Pamuk Paşa elindeki oyuncakları da koyacak ve kayacak. Pamuk Paşa beni bekle anneciğim, ben aşağıya ineyim. Ondan sonra kaydıralım, tamam mı anneciğim? Bekle ama. Arkadaşlar Pamuk Paşa benim sözümü dinlemedi ve kaydı. Oyuncaklarını da kaydırdı. Gel yanıma hadi gel. Evet bu sefer de buradan kayacakmış. Ben aşağıda bekliyorum. Bekle anneciğim beni. Arkadaşlar beni beklemeden bu yaramaz çocuk hemen kayıyor. Hemen kayıyor. Yanına hangi oyuncaklarını getirdin? Göster bakayım arkadaşlarını. Arkadaşlar bir tane skuterla bir tane kırmızı araba getirmiş. Buradan onları sallayalım mı Pamuk Paşa? Gel. Gel beraber sallanalım. Geç anneciğim. Arkadaşlar kırmızı ve mavi salıncakta sallayacağız onları.
Ben büyüğüm ya.
Hangisini sallayacağız? Tamam, Pamuk Paşa büyük olduğu için kendi seçiyor önce kendi oturacağını. Evet, mavi oyuncakları koydu. Kırmızıya da kendi geçecek. Ben ikisini de sallayacağım. İkisini de. Evet anneciğim. Yok. Sağlam sağlam annem sağlam.
Bebekler sağlam değildi.
Evet arkadaşlar bu oyuncağımızı da koyalım. Bu da sallansın.
Bebekler sağlam değildi. Niye?
Evet. Bilmiyorum, o bebek kendi düzeltmişler. Geç anneciğim gel. Evet. Geç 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 geç. Güzelce tut anneciğim. Arkana yaslan. Arkadaşlar hem Pamuk Paşa'yı sallayacağım. Hem de buradaki oyuncaklarını. Buraya ne getirmiş arkadaşlar Pamuk Paşa. Pamuk Paşa'mı sallıyorum. Burada mavi salıncakta da scooter ve kırmızı araba. Kırmızı araba, scooter, oyuncak. Merhaba. Merhaba Pamuk Paşa.
Ben
Nasıl geçiyor parkı? Park nasıl geçiyor? Eğlenceli mi? Arkadaşlar Pamuk Paşa ve diğer oyuncaklarımız. Ay siz durdunuz mu? Durun. Üzülmeyin, sizi de sallayacağım. Tamam. Tamam, sallıyorum sizi de. Üzülmeyin.
Arkadaşlar Pamuk Paşa hemen salıncaktan indi ve koştu. Pamuk Paşa bekle beni paşam. Dikkatli dikkatli bekle. Aa, orada neler varmış çocuklar. Pamuk Paşa gel. Saklanma. Cii, buldum seni, yavaş. Yavaş anneciğim, kafanı vurursun, yavaş gel. Hadi burada sal- şey yapalım gel. Zıp zıpa binelim, zıp zıp da zıplatalım onları. Aa, zıp zıpı kaldırmışlar Pamuk Paşa gel. Aa, burada zıp zıp vardı. Buradaki halkaları çubuktan geçirelim. Gel, değdirmeden gel. Hangisini yapacaksın, burayı mı burayı mı? Yap bakayım istediğin yere. Evet, dört tane halka varmış, çubuktan geçirecek Pamuk Paşa. Aslında değdirmeden geçirmesi gerekiyor ya, olsun. Amaç oynamak. Evet, aferin sana oğlum. Bir tanesi geçti, diğerine geçsin bakayım. Aa, üçünü bir geçirmeye çalışıyor Pamuk Paşa. Geçirecek mi? Arkadaşlar üçünü de geçirdi. Dördü de burada oldu. Şimdi diğerinin de üçünü almaya başladı. Bu yaramaz paşa olmaya başladı ya. Burada da arkadaşlar spor aletleri var. Diğer oyuncaklar da o tarafta. Bu park biraz çok büyük. Burada çok çok eğleneceğiz. Şimdi ne yapacağız Pamuk Paşam?
Niye zıp zıpı kaldırmışlar?
Zıp zıpı bilmiyorum. Kaldırmışlar işte anneciğim.
Niye kaldırmışlar?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi burada değişik oyunlar da oynayacağız ama şimdi videomuzu kapatıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.